Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Asus V241E All-in-One bir bilgisayarın SSD veya NVMe'yi görmeme sorunundan bahsedeceğiz. Birçok yeni nesil notebook veya All-in-One PC'lerde gelen yeni nesil diskleri görmeme sorunuyla karşı karşıyayız. İşletim sistemi kurarken özellikle diskini görmüyor. Bu gibi durumlar için yapmamız gereken, benim cihazım Asus olduğu için Asus'un sitesine girip ilgili modelin sürücülerini indiriyoruz. Benim modelim buydu. Buradan driver'dan işletim sistemini seçtikten sonra, kuracak olduğumuz işletim sistemini seçtikten sonra ben Windows 10 64 bit seçeceğim. Bununla ilgili driver'ları getiriyor. Bir RAID ve chipset driver'ına ihtiyacımız var. Bu dosyayı bilgisayarımıza indirdikten sonra, affedersiniz, daha önce indirmiştim. Bunu çift tıkladığınızda dosya kurulumu yapmıyor. Size kurulum mu yapayım yoksa dosyalarımı extract edeyim diye soruyor. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Evet, burada extract dediğimizde dosyaları nereye çıkaracağını soruyor. Ben daha önce çıkarmıştım. Sizin için kısaca yeni yolu tekrar izleyeyim. Browse deyip herhangi bir dizine çıkarıyorsunuz. Ben yine buraya çıkardım. Dosyamız bu. Bunları kurulum yaptığımız flash'a veya çok fark etmiyor, başka bir flash'a da atabilirsiniz ama aynı anda takılı olması gerekiyor. Kurulum yaptığınız flash'a taktığınızda kurulum aşamasında diski görmediğinde aygıt yükleyeceğinizi söyleyeceksiniz. Şimdi videoyu durduruyorum. Çünkü şurada kurulumu yapıyorum. Birazdan aynı ekranı tekrar getireceğim. Evet, dosyayı flash'ımıza attık ve kurulumu yeniden başlattık. Şimdi yükle dediğimizde bu ekranlara geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi diskimizi görmüyor. Sürücüyü yükle deyip göz atı seçtiğimizde flash'ımızın içerisine attığımız Asus Driver'daki bu klasörü göstermemiz yeterli. Gördüğünüz gibi anakartın disk sürücülerini gösteriyor. Bunu yaklaşık 15 yıl önce yine yapmıştık. Şu eski olanlar hatırlayacaktır. SATA diskleri çıktığında IDE mi, AHC mi, RAID, SATA mı diye tanıtıyorduk. Bunu seçtiğimde diskim görecektir. Ben Windows kurulum USB'nin içerisine attım bunu. Küçük bir dosya zaten.
Gördüğünüz gibi kurulum yaptığım için diskimin partitionlarını gördü. Sıfır olsaydı sıfır bir disk olarak görecekti. Bundan sonra kurulumu siz kendiniz yaparsınız. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.